Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu nasıl futbolcu, isterseniz yeni serim hakkında kısaca bahsedeyim. Ben şimdi scout'um arkadaşlar ve Gerrard'ı transfer etmek istiyorum ama ben Gerrard'ı canlı izlememişim. Hep televizyondan izlemişim ve hakkında çok fazla bir şey bilmiyorum. Sonuçta Asunçao gibi elimizde patlamasını istemiyoruz arkadaşlar. Antalyaspor'un scout olarak e, maçını izleyeceğim. Eğer arkadaşlar maç sonunda beşin üstünde puan alırsa transfer gerçekleşecek ama beşin altında olursa transfer gerçekleşmiyor arkadaşlar. E, tabi burada sizin, bak burada siz devreye giriyorsunuz. Sizin yorumlarınız da çok önemli arkadaşlar. Siz de benim takipçilerim çünkü futboldan çok iyi anlar. Gerrard'ın nasıl oyuncu olduğunu bilirler. Yeteneklerini. Tabi oyunda yani hani gidip de ciddi anlamayın abi. Yani Gerrard'ın nasıl futbolcu olduğunu biliyoruz da oyunda yani. Sizlerin yorumları tabii ki çok önemli arkadaşlar. Sizler de bir nevi küçük e, scoutlarsınız. Siz de e, Gerrard hakkındaki e, bilgilerinizi yorumlara yazabilirsiniz ve e, bu seriye katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Derken şimdi Gerrard'ı denemeye gidiyoruz. İnşallah transfer gerçekleşir. Liverpool takımı geldi. Gerrard deneme maçında rakip aranıyor. Bakalım kim gelecek? Bir de var ya Antalya Spor geliyormuş. <laughs> Yok artık derim ya. Şaka mı? <laughs> Aziz Yıldırım geldi. Bir Fenerbahçe fanı. Barcelona takımını almış. doksan dokuz çok iyi ya. doksan dokuz max seviyesi abi. Of, hadi Gerrard, transferi gerçekleştirmemiz lazım. Scout'un olarak iyi oynaman lazım. Ee, taktik disipline uyman gerekiyor. Oğlum formayı niye değiştiriyoruz ki ya? Formayla... Aa, beyaz formayı almış oğlum. Aa yok pardon. Karıştırdım. Heyecanlıyım çünkü ilk defa bir futbolcu transfer edeceğim arkadaşlar. Oha bu ne abi? Bu kadar iyi kadro mu olur yani? Ya şurada Gerrard'ı almaya çalışıyoruz. Orta sahaya bak. Xavi, Iniesta, Ronaldinho falan var. Yani ben şimdi bu orta sahada Gerrard'a ne diyeyim yani? Ben nasıl alayım takıma şimdi? Adam oynayamayacak, sonra alamayacağız takıma. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü ilk transferimi yapacağım. Bir scout olarak böyle müthiş bir transferi gerçekleştireceğiz Antalyaspor'a. İnşallah olur. Kendi evimizdeyiz arkadaşlar. Barcelona'ya karşı Gerrard bu maçta bakalım neler yapacak. Çok merak ediyoruz. Hazır mıyız? Gerrard'ın resitaline hazır mıyız? Oğlum Gerrard, ne olursun elinden geleni yap. Forlan, Fernando Torres, Gerrard, Neymar. Eğer beşin altında alırsa e, Gerrard'ı kullanmayacağız yani. Bir nevi.
Iniesta. Süper. Hadi be. Hadi be. Bu transferi gerçekleştirmemiz lazım abi. Hadi abi. Hadi be. Torres koş. Yani role play diyebilirsiniz bunu arkadaşlar bir nevi. Ee, bu seriye role play diyebilirsiniz. Hadi Gerrard. Gerrard hareketli. Baskı yap. Baskı yap Gerrard. Bırakma adamı. Kaçırma Gerrard. Kaçırma. Gerrard kaç. Steven Gerrard. Bravo. Ee, puanı, transfer puanını az bulduysanız biraz daha yükseltebiliriz. Yani beş değil de altı yapabiliriz ya da altı buçuk ya da beş buçuk falan. Gerrard bırakma. Helal lan. Kesinlikle olur bu transfer. Bu transfer olur abi. Gerrard ama çok hareketli. Defansif orta sa- sanki çapa gibi ama sekiz numara olmasına rağmen ön libero gibi hareketleri var. Süper. Gerrard. Gerrard. Gerrard kaptırma. Takip et. Gerrard takip et. Bırakma kaptan. Puyol. Gerrard. Gerrard. Bravo. Orta sahada güven veriyor Gerrard. Steven Gerrard. Lionel Messi. Messi döndü. Patrick Vieira. Steven Gerrard vurdu uzaklardan. Çok meşhur zaten vuruşları. Bravo Gerrard. Bravo. Evet, scout olarak ben de destekliyorum arkadaşlar. Çünkü transfer önemli yani. Hadi abi. Vur Gerrard, gol. Gerrard gol. Gol. İşte bu. Transfer gerçekleşiyor. İlk transfer. Bravo Gerrard. Adamsın. Aferin, böyle oynayacaksın bak. Gol attın, gol. Asist beklerken gol attı. Yani ben en fazla asist bekliyordum. Adam golü attı. Gol gol. Kesin sekiz puan. Yani ortalama sekiz puan alır. sekiz buçuk. Bak bak çok iyi ya. Bak ilk transferim böyle müthiş bir transfer olacak demek ki. Abi benden gerçekte de var, iyi scout olurdu ha. Oy! Yok artık. Hocam nasıl yani ya? O topun oradan direkten dönmesi falan imkansız olay ya. Almamız lazım. Çok güzel. Allah kaptırdık.
Hadi be. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk transferimiz yani. Normal. Hadi. Hadi Del Piero baskı yap. Buradan çıkarmamız lazım. Gerrard kaçırma Gerrard. İlk yarı bir sıfır arkadaşlar. Çok güzel. Ee, rakibe şut bile çektirmedik. Kesin yani yüksek puan alır. Ben bu kadar beklemiyordum. Gol atmasını falan beklemiyordum abi. Çok güzel. Bravo Gerrard. Bravo. Kralsın. Kaptansın hakikaten ya. Tam bir kaptansın. Taç taç. Sakin. Sakin çocuklar. Heyecanlanmıyoruz. Gerrard heyecanlanma. Sakin ol. Nasıl heyecanlanmayayım hocam ya? Çok heyecanlıyım. Antalya Spor'a transfer. Of. Gerrard. Gerrard sakin ol. Çok güzel hareketler. Hop. Hadi be. Gerrard fazla tutma ayağında topu. Bak golü yiyeceğiz. Bak eksi puan. Ana. Fa. Hocam şike var maçta. <laughs> Şimdi ben ne yaptım? Ya bu hakemler niye bana oynuyor ya? Bana niye oynuyorsunuz ya? Niye yapıyorsunuz bunu bana? Bak hakemler hep bana oynamaya başladı. Bana oynuyorlar. Bastoni ile bana gol mü atacaksın orada? Ne yapacaksın? Pas vereceksin. Şaka yapıyorsun. Neymar. Gerrard. Gerrard. Gerrard ne yapıyorsun? Gerrard bravo. Tekrar aldı. Ee, top kazanması çok yüksek. Bravo. Riske girmeyeceksin. Bir futbolcunun yapması gereken bu. Gerrard da olsan taça atacaksın topu. Bravo. Allah golü yedik abi. Oy. Peter Cech. Adamsın. Vallahi kralsın ya, ne diyeyim. Ay yandık. Gerrard eksi puan alacaksın lan böyle giderse. Gerrard hadi yap. Bravo. Süper. Harika. Yok artık. Şimdi e, bu nasıl çıktı abi? Vallahi bak şaşırtıcı bu. Gerrard ikinci golü mü? Hadi abi be, hadi be. Allah yandık. Geliyor gol. Oy, sıyırdı sıyırdı. Gerrard'ın transferi gerçekleşmek üzere arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Bayağı beğendim. Scout olarak cidden çok beğendim. Gerrard. Gerrard kaçıyor. Gerrard çok güzel geçti. Steven Gerrard. Çok güzel geliyoruz. Hadi be. Patrick Vieira. Messi.
Steven Gerrard roket attı, füze attı. Bravo Gerrard, böyle. Böyle devam. Şimdi Gerrard'la buradan bir de kaleye, ama sol ayak değil ki adam ya. Neyse dur dur dur. Şimdi aklıma bir şey geldi. Durun arkadaşlar. Şimdi Gerrard'a tekrar topu atacağım. Buradan bir şut çekmesini isteyeceğim. Steven Gerrard yamuldu. Rakip yamuldu. Offside. Allah, ben attım diye mi? Bravo. Bravo takım. Çok iyisiniz. Gerrard. Patrick Vieira çok kötü kaptırdı. Ya Fransa Kumaver varken zor be kardeşim. Cannavaro. Lionel Messi. Patrick Vieira. Gerrard. Bravo Gerrard. Süper. Vurdu, kaleci kurtardı. Maç bitmek üzere. Ve hakem son düdüğünü çaldı. Maç bitti. Bakalım Gerrard transfer olacak mı? Kaç puan almış? Kaç puan almış Gerrard? Göreceğiz arkadaşlar. Evet, bakıyoruz Gerrard'ın puanına. Maçın adamı seçiliyor. Bir de maçın adamı seçildi. Bundan sonraki serilerde arkadaşlar şöyle yapacağız. altı puanın aşağısında alan maçın sonunda alınmayacak kadroyu almayacağım. Bu transfer çöp diyeceğim, almayacağım arkadaşlar. Ee, Cannavaro gibi beş... Cannavaro hiç koşmadın herhalde. Ne yaptın? Bu beş puanı nasıl <laughs> nasıl aldın bunu? beş puan vermişler. yedi buçukla maçın adamı seçildi arkadaşlar ve transfer gerçekleşecek. Hayırlı uğurlu olsun. İlk transferim, çok heyecanlıydım. Cidden çok, yani maçı takip edemedim öyle fazla heyecanla. Antalya Spor'a transfer ediyoruz Steven Gerrard'ı. Evet, Steven Gerrard, hoş geldin Antalya Spor'a. Transferimiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Neredesiniz? Ha, burada. Allah, yanlış lige. Oğlum dur bir ya. Transfer gerçekleşiyor. Antalya'ya aldık arkadaşlar Gerrard'ı. Yeni takımı Antalya Spor, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Serimiz bu şekilde arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden ricam videoya destek olmanız, seriye destek olmanız. Siz de Gerrard hakkında bildiğiniz, e, ikon Gerrard hakkında bildiğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Neleri iyidir, şu iyidir, bu kötüdür. Hızlı koşar, yavaş koşar. E, sizin izlediğiniz kadar e, yorumlara yazın. Bildiğiniz kadar yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.